Ama şu var, sizden ricam lütfen önce kendinizi düşünün.
Efendim?
Bizi değil, kendinizi kendinizi lütfen. Alkollü direksiyona geçmeyin bir. Yarışmayın iki. Anlatabildim mi? Ya kurallar uyun arkadaşlar, başka bir şey istemiyoruz sizden.
Tamam.
Evet. Rıdvan, Rıdvan kamera kaydı yap.
Pist isteriz.
Heh.
Pist isteriz.
Erdal abi.
Evet, evet yap.
Pist isteriz.
Erdal abi. Kütahyadan Haber burada mı? Evet. Abi her şeyi yapıyor madem.
Bak ya, bakın arkadaşlar söylüyoruz ya.
O kadar oy verdik, şey verdik. Nereye gitti bunlar?
Yazın hadi.
Alim Hoca'yı da etiketleyelim lütfen.
Heh.
Abi lütfen lütfen lütfen.
Alim Hoca'yı etiketleyelim.
Evet.
Ben, ben.
Pist istiyoruz. Böyle olmaz. Şu gençler haline bak. Yani biz bu gençler şuna bir bakın ya. Abi gözünü seveyim Halim Başkanım. Gerekeni yapmanızı arz ediyoruz yani. Biz, biz, biz bu gençler elli milyar altmış milyar ceza ödüyoruz. Yeter başkanım ya. Vallahi yeter.
üç senedir zaten elli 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 yiye yiye devlete sağ olsun. Biz pist parası gömdük yani. Aynen. Bu arkadaş öyle, bu arkadaş öyle, herkes öyle. Bak yine aynı bir dünya araba men.
Ben görevimi yapıyorum. Ben sizi ikaz ediyorum. Defalarca da ikaz ettim. Bugün de ikaz ettim. Arkadaşlar her şey kanun. Net.
Her şey kanun.
Net.
Zaten Erdal abi şuradaki insanları toplasak yemin ediyorum kendi cebimizden.
Abi Erdal abi seni seviyoruz.
Erdal abi
Ya durun lan yeter.
Buradan Halim Başkanımıza sesleniyoruz. Artık pist istiyoruz.
Pis istiyoruz evet.
Pist istiyoruz abi.
Benim elim yok.
Hayırlı geceler.
Abi az, az önce lastik mi istiyordunuz öyle cayır cayır cayır?
Vallahi ben yapmadım.
Abi karıştı.